Evet mantar sever dostlar, yine sahadayız. Bakalım geçenlerde topladığımız mantar kadar yine mantar bulabilecek miyiz? Hızlıca şimdi sahaya giriyorum. Kestiklerimi hep birlikte yine keyifle çekeceğiz videolarını. Bakalım bugün bizi neler bekliyor. Ee, geçen de bulduğum kadar bulabilecek miyim? Sahada neler var neler yok hep birlikte inceleyeceğiz dostlar. Buyurun. Toprakla o kadar uyumlu olmuş ki zor görünüyor. Şöyle. Güzel. Şu dikenlerin şu dikenlerin yanına iyi bakmak gerekiyor. Bakalım şimdi yolun üzerinde. Şurada gördüm. Evet. Şöyle girelim bakalım mantarımızın yanına. Evet, yeni bir kulacık. Evet, güzele benziyor bu. Açalım çevresini ki rahatla görelim. Bakalım şöyle keyifle keselim. Evet, maşallah var. Devirdik. Şurada hemen e, hemen şurada. Çok zor görünüyor. Dikenlerin içine saklanmış. Şurada. Bakalım bunu da keselim. Çevresine çok iyi bakmak gerekiyor gerçekten. Bu sene mantar bulma işi gerçekten zorlaştı. Zor yani. Şöyle alalım. Güzel bir mantar. Böyle yavaş yavaş gerekirse eğilerek çevresine bakmaya devam edeceğiz. Bakalım günün sonunda ne yapacağız gene. Güneş de gözümü alıyor. Ondan dolayı da iyi göremiyorum. Evet, şöyle dünkü yağmurdan sonra bu hale gelmiş kulacıklar. Evet. Yine herhangi bir sorun yok tabi. Bakalım devam ediyoruz. Bu sene sezon biraz kötü. Evet, mantar avcısı Yavuz da denk geldi şimdi. Yavuz, nasıl bu sene durum?
Merhaba abi.
Merhaba. Nasıl görüyorsun durumu?
Bu sene bu sene yağmurlar geçe kaldı abi.
Evet.
Tarlalarda e, ot yürümüş. Hayvan yok. Memlekette hayvan kalmadı.
Evet, bu, bu da bir şey.
Aynen. Onun da bir etkisi var ama yağmurlar, yağmurlar etkiledi.
E, aynen. Bir buçuk ay diyorum ben. E, bir video çektim bundan önce. Tam bir buçuk ay etkiledi değil mi?
Evet.
Benim takvime göre. Senin takvime göre nasıl? Bu sene?
Şu an Kasım. Ekim otuz birde yani mantar kesiyorduk. Kulacık mantarını kesiyorduk.
Hatta ben Ekim, Ekim'in onunda diyorum ya. Ekim'in onunda başlıyorduk burada. Ekim onda başlıyordu. Şimdi aradan çok e, bir buçuk ay gibi bir süre takvime göre.
Evet. Ya işte on beş gün sonra çıkıyor ya.
Evet.
Gene Ekim'in sonunda kessek.
Orada full topluyorduk.
Aynen.
Evet. Vallahi kötü söze dediğin gibi e, otlar da çok fazla.
Öyle abi. Evet.
E, daha önceden kuruyup yağmuru yağsaydı anca çıkacaktı. Yapraklar da etkiliyor değil mi bu işi, yapraklar?
Aynen öyle abi.
Vallahi.
Özellikle dağda çok etkileyecek şimdi. Kırmızı melki de.
Yani yapraklar düştü tabi. Ya sıcaklık. Kırmızı melki biraz sıcaklık da istiyor abi. Yani.
Evet, evet, evet. Yavuz sen ne kadar zamandır bu mantar sevdası ne kadar zamandır var sende?
Yani o yüzden. Mantar çocukluğumuzdan beri yayan geliyorduk. Buralarını kıvranıyorduk eskilerden beri.
Şimdi
Köyden yayan. Şimdi motorla direkt dibine kadar gidip öyle kesiyoruz yani.
motor çıktı. Vallahi e, mertlik gitti yani.
Bozuldu.
Evet.
Bozuldu abi.
Ben arabayı bayağı uzak mesafede bırakıyorum. Yürüyorum yine devam ediyorum.
Vallahi biz yürüyemiyoruz abi.
Çocukluğumuzu yad ediyoruz. Ne yaptın bugün? E, ne kadar zamanda buldun bunları bakalım mı?
Bugün bugün çok yer gezdim. Bu kadar yer gezmeyle bu mantar hı, olacak bir şey yok.
Evet. Evet. Güzel.
Cuma günü takım elbiseyle bir pişirim topladım ama ya. Asfalt kenarı kolay bir yerde.
Hadi ya.
Aynen.
<laughs> Evet, Yavuz'dan gelen videoları ara sıra kanala atıyoruz.
Cuma günü topladım.
Doğada Neler Var kanalının e, mantar e, avcısı diyelim Yavuz'a.
Evet, avcı kesiyoruz abi.
Yine e, pırnal zaman...
Gacırdatarak.
Evet, aynen öyle kaçırdık.
on beş gün sonra nasipse. Maksimum.
Mantar, mantar zamanı mutlaka Yavuz'dan e, şimdiden sözünü alalım.
Evet.
Yavuz'un kestiği gıcırtıyı duymamız lazım yalnız. Yavuz.
Kesinlikle kör bıçak olacak.
<laughs> Evet.
Şöyle Aralık ayında abi böyle bir kar suyu yemiş pırnal kalın köklü gacır gucur keseceksin abi.
Hadi bakalım.
Öyle. Rastgele.
Evet, toprakla o kadar uyumlu olmuş ki zor gördüm bu mantarı. Güzel bir mantar. Çok da güzel, taze. Toprakla birleşmiş gibi. Çok dikkat etmek istiyor. Evet, bu küçük olanı bırakıyoruz. İleride kontrol ederiz. Büyümüş mü büyümemiş mi diye. Bu mantar muhtemelen yağmurdan önce çıktı. Yağmurdan sonra biraz böyle erimiş gibi duruyor ama keseceğiz, bakacağız bakalım şimdiki durumuna. Evet, hiçbir şey yok. Ama üzerine yağ, yağmur yağdığı belli. Bayağı da iyi mantar. Evet, böyle birkaç tane denk gelse zaten bizim için yeterli olacak. Ama bu sene biraz daha iyi gitmediği belli. Evet, bu sene geç kaldı dedik. Muhtemelen e, toplama zamanı da kısa olacak, öyle duruyor. Yine çok uzun uğraşlar sonrasında bir kulacık daha denk geldi. Çok temiz. Çok temiz, gerçekten tertemiz.
Evet, zor bir gün oluyor. Geçen senelere nazaran çok yürümeme rağmen çok az mantar buldum. Geçen senelere bu zamana kadar çok rahat bir şekilde iki üç pişirimli kulacık bulabiliyorduk. Nasip. Evet kıymetli dostlar, bir günün daha sonuna geldik. Bugün e, yalnızım. Kameramanımız bugün hasta. Buradan kendisine acil şifalar diliyorum. Değerli dostum, bir an önce iyileş ve bu sahalarda bizi yalnız bırakma. Çünkü tek başına hiçbir şeyin keyfi yok. Ee, insanın dostları varsa yanında hayat o zaman güzelmiş. Bunu da bugün tekrardan anladım. Ee, mantarları gördünüz. Pek fazla bir mantar yok. Ee, tekrar havayı bulabilirse, havalar tekrar ısınırsa e, mantar çıkar diye düşünüyorum. E, uzun süre sıcak gitti. Sonrasında e, yağmur yağdı ama yağmurun sonrasındaki havanın soğuk olmasından dolayı istenilen sıcaklığı elde edemedi. Ondan dolayı da çok fazla mantar yok. Belki de bu sene bu şekilde geçecek. Bilemiyoruz. E, ileride tekrardan e, diğer videolarda görüşmek üzere diyelim. Tekrardan hoşça kalın dostlar.